Aşık Mahsuni Şerif'in ölümsüz bir eseriyle tekrar karşınızdayım. Bu eserin notalarını Mahsuni Şerif'in klibinden çıkarmadım çünkü uzun sap bağlamayla icra ediliyor. Elimizde kısa sap bağlama var. Fakat YouTube'a baktığımız zaman Ahmet Kaya'nın da bu eseri icra ettiğini, bağlamayla bizzat çaldığını görüyoruz. Ben de notalarını onun çaldığı gibi çıkarttım. Çok güzel anlaşılır bir nota kağıdı da hazırladım sizler için. Açıklama kısmından P D F'ini ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Eseri rahatlıkla zaten çalabileceksiniz. Bundan emin olun. Ama harika süslemeler var. Bu süslemeleri eğer yapabilirseniz zaten çaldığınızdan da zevk alacaksınız. Şimdi elimdeki bağlamayı belki tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Normal eğitim videolarda kullandığım oyma dut bağlamamın kardeşi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muazzam bir tekneye sahip. Ankara'dan Çağlar Bey için özel sipariş ettim. Hocam dedi, sen kendi kullandığın sazın aynısını istiyorum dedi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hareli bir kelebeğe sahip, pelesenk burgusu var. Kapağı ithal Kanada kapak ve dörde bir tam yarma bir tekneye sahip. Şimdi sesi bundan dinleyeceksiniz. Ham bir şekilde dinleteceğim size. Bağlamanın sesini dinleyin diye. Bağlamanın sesini, çalımını, tonunu dinleyin diye arkadaşlar. Herhangi bir klip koymayacağım arkasına. Bu tarz ömürlük enstrüman isteyenler benimle iletişime geçsinler. Ekranda zaten Instagram adresim, telefon numaram var. Açıklama kısmında da link var. Tıkladığınız zaman direkt benimle iletişime geçebilirsiniz. Şu anda karar sesim do'da arkadaşlar. Do karar sesi için alt telinizi fa, orta telinizi la diyez veya si bemol, üst telinizde do yapabilirsiniz. Çalıma geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu eserimiz istek üzerine geldi arkadaşlar. Sizler yorum bölümüne yazıyorsunuz. Ben de değerlendiriyorum tabii ki.
Gördüğünüz gibi eseri bu şekilde icra ediyoruz. Yaptığım süslemeleri bir bir anlatacağım sizlere. Lütfen videoyu atlamadan izleyin. Bu bir eğitim videosu arkadaşlar. Nota kağıdı ekranda olacak. Oradan da takip edeceğiz. Nota kağıdındaki notasyon biraz daha basit versiyonu. Yani rahatlıkla okuyup çalabileceğiniz şekilde ama süslemelere dikkat etmenizi istiyorum. Burada çok önemli gördüğüm ve muhakkak yapmanızı isteyeceğim bazı süslemeler olacak. Onları yapabilirseniz sizin için bu video daha da faydalı olacak. Şimdi hazırsanız eserimizi detaylı bir şekilde inceleyelim. Mızrabımı görüyorsunuz, parmaklarımı da görüyorsunuz. Kullanacağımız notalara şöyle bir bakalım. Önce orta telin üçüncü perdesi olan la notasını kullanacağız. Si bemol iki notasını kullanacağız arıza sesi olarak. Yani orta telin beşinci perdesi. Hem üst telin dördüncü perdesi olan do notasını hem de ortadaki yedinci perde olan do notasını kullanacağız. Alttan re notasını kullanıyoruz. Mi notası yani alt üçüncü perde, dördüncü perde fa notası ve süsleme için de serçe parmağımız yedinci perde olan sol notasına gidecek arkadaşlar. Şeklinde. Bunları yap serçe parmağımızla üst telin re notasına yapacağız arkadaşlar. Ona da geleceğim zaten. Şimdi klasik tarzımızla gideceğiz. Yani ben size parçayı dinlettireceğim arkadaşlar. O dinlediğimiz kısımdan ölçü ölçü ilerleyeceğiz. İlk bölümü dinliyorsunuz. Evet, çalıyorum arkadaşlar. Hareket bu. İlk ölçümüz şu şekilde. Bakın. Hareket bu. La, do, re, mi, mi. Bunu dedik. Basit diye düşünüyorum. La, do, re, mi, mi. Sonrasında yani mi, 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 mi. İkinci ölçü de bu şekilde. Bir kez daha. Mi, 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 mi. İkisini birleştirelim. La, do, re, mi, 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 mi. Burada şöyle bir süsleme yapabilirsiniz. Mi'lerden sonra orta parmağınızla yani ikinci parmakla fa notasına süsleme yapabilirsiniz. Birer vuruş yeterli. La, do, re, mi, mi. Bakın ilk mi'de yaptım. Mi. Sonra gördüğünüz gibi mi, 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 mi. Sonrasında yapacağımız hareket şu. Yani mi, fa, re, mi, re, re. Burada mi, re, re derken mi'yi mızrapsız kullanabilirsiniz. Dilerseniz mızrap da kullanabilirsiniz, fark etmez. Şu süslemeyi yapmayı unutmayın. Mi, fa, re, terazi, mi, fa, re, terazi derken ra da süsleme yapın. Terazi, mi, fa, re, sonra mi, re, re dedik. İlk ölçümüz bu şekilde. Toparlıyorum üçünü de. La, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, re. Eseri çalmak istiyorsanız muhakkak benimle beraber notaları söyleyin. Yani dilinizden o notalar çıksın. La, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, re dedik. Ondan sonrasını dinliyorsunuz bakın. Evet. Hareket bu. Ne yaptık burada? İlk ölçüyü söylüyorum. Bakın. La, mi, fa, fa, sol, fa, mi. Bunu yapıyorsunuz. Sol notasına mızrap gelmeyecek. La, mi, fa, fa, sol, fa, mi. Gördüğünüz gibi son kez söylüyorum. La, mi, fa, fa, sol, fa, mi. Sonrasında yani mi, fa, mi, re, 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 do. Hareket bu. Fa'da mızrap kullanmıyoruz. Mi, fa, mi, re, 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 do. İkisini birleştirelim. La, mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, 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 do. Ondan sonra şunu yapacaksınız. Bakın. Hareket bu. Notasını söylüyorum. Re, mi, do, re, do, do. Bir kez daha. Re, mi, do, re, do, do. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit bir nota yapısına sahip demiştim zaten. Umarım çalabiliyorsunuzdur. Birleştirelim üçünü. La, mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, re, do, do. Bakın kimisi şu hareketi yapar. Yani re, mi, do, re, do, re, do. Gördüğünüz gibi re, do, re, do derken re, fa, do, re, do şeklinde de süslemeler yapılabilir. Tabii ki yoruma açık arkadaşlar ama en basit haliyle re, mi, do, re, do, do diyorsunuz. Ne yapalım? En baştan gelelim. Neler öğrendik bir birleştirelim. Hazır. Son, iki, üç, dört. La, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, re, la, mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, re, do, do diyorsunuz arkadaşlar ve burayı tekrardan baştan alıyorsunuz. Dinleyelim bakalım. Evet, baştan alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar röpriz var zaten. Tekrar ediyorum. La, do, re, mi, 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 fa, re, mi, re, re, la, mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, re, do, do dedik ve kalan kısmı dinliyorsunuz. Evet, hareket şu, bakın çalıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki süslemelere değineceğiz. İlk ölçümüz şu. Bakın la, do, re, mi, mi, do. Bunu yaptınız. Üstteki do'da durdunuz. La, do, re, mi, mi, do. Ondan sonra birinci parmağınız si'nin üzerine gelsin. Serçe parmağınız do ile alttaki sol notasını kapatsın. Şu şekilde. Ondan sonra hareket şu. Yani do, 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 si, do, si diyorsunuz. Birleştirelim ikisini. La, do, re, mi, mi, do, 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 si, do, si. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra yani do, re, re, si, do, si, si. En basit hali bu. Bir kez daha. Do, re, re, si, do, si, si. Ama tabii şöyle süslemeler yapabilirseniz muazzam olur. Yani do, re, re, si dedikten sonra do, re, si, do, si diyeceksiniz. Ama burada re'de de mızrap yok. Do'da da mızrap yok. Do, re dedin. Bakın baş parmağınız nerenin üstünde? Do'nun üstünde. Serçe parmaklar re'ye vuruyorsun. Mızrapsız bir şekilde. Do, re. Sonra orta parmağın si bemol ikiye geliyor. Ve yüzük parmağın yine do notasına geliyor. Do, re, si, do, si diyeceksiniz arkadaşlar. Bunu yapabiliyorsanız zaten efsane bir hareket yapmış olursunuz. Birleştiriyorum üç bölümü de. La, do, re, mi, mi, do, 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 si, do, si, do, re, re, si, do, si, si diyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufaktan bitmek üzere bu arada. Evet, çalıyorum değerli dostlar. Gördüğünüz gibi ne yaptım burada? La, si, do, re, re, si diyorsunuz ilk etapta. Bir kez daha çalıyorum. La, si, do, re, re, si. Ondan sonra yani do, si, si, do, la, la, do, si, si, do, la, la. Burada do'yu mızrapsız kullanırsanız güzel olur. Do, si, si, do, la, la dedik. Mızrap da kullanabilirsiniz, fark etmez. İkisini birleştirelim. La, si, do, re, re, si, do, si, si, do, la, la. Ondan sonra gördüğünüz gibi ne yaptım burada? Do, si, la, do, si, la, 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 la diyorsunuz. Bir kez daha.
Tabii şu süslemeyi eğer yaparsanız çok güzel olur. Yani do re si la do re si la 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 diyorsunuz. Üçünü birleştirelim. La si do re re si do si si do la la do si la do si la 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 la. Hazırsanız bütün ölçüleri birleştiriyoruz. Beni lütfen dikkatli bir şekilde takip edin. Ağır bir ritimle ilerliyorum. Dilerseniz sizler de uygulayabilirsiniz. Geri sayımla başlıyoruz. Son iki üç dört. La do re mi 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 fa re mi re re la mi fa fa sol fa mi mi fa mi re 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 do re mi do re do do la do re mi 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 fa re mi re re la mi fa fa sol fa mi mi fa mi re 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 do re mi do re do do la do re mi mi do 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 si do si do re re si do si si la si do re re si do si si do la la do si la do si la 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 do re mi mi do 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 si do si do re re si do si si la si do re re si do si si do la la do si la do si la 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 la. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ayrıntı var. Giriş bölümünde ne çaldıysanız söz bölümünde de aynısını çalacaksınız. Bakın deniyorum şimdi. La bu yıl benim yeşil bağım kurudu. Gördüğünüz gibi la do re mi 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 fa re mi re re dediniz. Ondan sonra dolu vurdu yaprakları çürüdü. Yani arkadaşlar ses güzelliğine lütfen takılmayın. Aynı notaları vuruyoruz. La mi fa fa sol fa mi mi fa mi re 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 do re mi do re do do. La benim de saz tutan elim var idi. Gördüğünüz gibi yani la do re mi mi do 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 si do si do re re si do si si diyorsunuz. Ve sonrasında şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Yani la si do re re si do si si do la la Do si la do si la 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 diyorsunuz ve bu şekilde eseri de icra edebilirsiniz. Eserimizi bu şekilde icra ediyoruz. Farkındaysanız porte üzerine çok fazla süsleme hareketleri eklemedim. Bizzat uygulamalı bir şekilde gösterdim. Bu gördüğünüz ömürlük dörde bir tam yarma oyma dut bağlamadan isteyenler benimle iletişime geçsin arkadaşlar. Muazzam bir çalımı var zaten, sizler de dinlediniz. Çağlar Bey'e de hayırlı olsun diyoruz bağlaması. Yorum bölümünde dönütlerinizi muhakkak bekliyorum. Bana mesaj atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.